Size merhabalar arkadaşlar. Bugün manyak bir ne çekeceğiz?
Video. Manyak bir video.
Arkadaşlar Masal'a çok güzel bir oyuncak hazırladık. Hazır mısınız? Masal, beğendin mi sen bu oyuncağı?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlara gösterelim mi? Evet. Kapımız, aa, pardon, kapımız kapalı. Kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Aç Masal kapıyı. İçeri girdik ve kimler varmış burada? Bebiş, ne haber?
İyiyim.
Oo koca ayı, ne yapıyorsun? Takılıyor musun orada? Tamamdır. Oo, burada ışıklar da varmış. Vay canına.
Ama işte kapalı.
Oo, burada bank var. Piknik için. Aman Allah'ım. Barbeküsü de varmış. Masal, ne güzel bir evin var. Bakar mısınız şuraya arkadaşlar?
Ben tutamayayım.
Hoşuna gitti mi? Havuzu da var. Oo, hanımefendi güneşleniyor burada. O, o neydi ya bunun ismi? Pony miydi bu?
Maşa.
Ma- Maşa nerede? Maşa havuzda ne yapıyorsun sen ya? Maşa çabuk çık. Maşa. Bak koca ayı görmesin. Koca ayı. Bak koca ayı geliyor. Maşa ne yapıyorsun orada sen? Ne? Köpekçik, özür dilerim ya, kızma köpek kardeş. Sinirli köpek. Hadi sen şuraya git bakalım. Hoş. Hadi sen burada otur.
Bahçe.
Aman bahçeyi dağıttı. Köpek bahçe. Köpek bahçeye sığmadı arkadaşlar. Aa, sen burada ne yapıyorsun? Havuza mı girdin? Dur ben de gireceğim. Ama. <laughs> Aman Allah'ım.
Allah'ım.
Çabuk çabuk boğulacak. Düzelt onu. Koca ayıyı düzelt çabuk. Koca ayıyı düzelt. Koca ayı lalları dikti gitti. Eyvah eyvah eyvah. Koca ayı bayıldı arkadaşlar. Çabuk zengin abi gel kurtar şunu ya. Ya ne yapıyorsun? Çıkarsana. Boğulacak. Ya koca ayı, koca ayı. İyi misin koca ayı? Ha öyle yüz, aferin. Maşa, Maşa da orada yüzüyor. Hmm, gayet güzel. Oynayın orada. Evet arkadaşlar, Masal'ın çok hoşuna gitti. Evet. Bütün oyuncaklarımız yüzüyor. Pony bile yüzüyor. Hadi sen de git küçük kız. Ama elbisesi var bunun.
Hmm.
Olmaz.
Güzel güzel.
Ne kadar güzel. Aa, sen ne yaptın? Her, her tarafı ıslattın.
Ben yapmadım ki. Ben tutmadı, kendisi attı.
Mahvettin oyuncağı. Seni söyleyeceğim dedeye.
O yaptı, ben yapmadım ki.
Maşa, Maşa, Maşa öyle çıkma, kurulan. Maşa kurulan sana. Kurulanman lazım Maşa. Hayır hayır hayır, oraya dokundurma. Oraya dokundurma, hayır. Ah Maşa.
Ya koca ayı yeter. Senin uyuman lazım. Sen bir ayıcıksın. Neyin peşindesin koca ayı? Aha. O ne? Ya prenses Masal, ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım bana ya.
Aman tanrım. Ne güzel bir evi var. Aha. Buradan Masal'a bakalım arkadaşlar. Masal bize baksana aşağıdan. Bakın. Oo, ne kadar güzel.
Karışmaya başladı bu fonide. Manyak bu fonide. Maça!
<laughs> Maşa yine yüzüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Çok severim.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı
Maşa çabuk çıkın havuzdan. Kepçeyi de mi attın? Eyvah. Kepçe de suyun içinde.